Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığımın farkındayım. Kör Öğrenci kanalından hepinize sevgiler, saygılar, iyi haftalar. Malumunuz deprem konumuz vardı. Ee, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok üzüntülü bir konu. Ee, biz de nacizane bu konuyla ilgili e, EGED olsun, başka derneklerle olsun iletişime geçtik ve E, bu konuyu da görme engellilerin bir e, sivil pardon bir iki, ilk yardım eğitimi, bir deprem farkındalık eğitimi alınmasının gerektiğini e, söylediler ki ben de buna katılıyorum. Bunu nasıl yapılabilir, nasıl edilebilir onu e, onun hakkında bir video çekelim bari. E, görme engelliler nasıl deprem farkındalık eğitimi alır? Ee, aslında çok fazla bir şeye gerek var mı yok mu? Bu konuda benim e, bilebileceğim bir şey değil bu. Hani ben alan uzmanı değilim. Hani ve bu alanla ilgili çok da bir bilgim yok ama e, normal verilen deprem farkındalık eğitimini düşünelim. Şimdi artık ne veriyorlarsa, ilk yardım mı veriyorlar, işte depremde ne yapmamız gerektiğini nasıl anlatıyorlar? Mesela görseller şeklinde anlatılıyor. Ee, hatta dilerseniz e, bilgisayardan şimdi bakalım deprem farkındalık eğitimi diye bir bakalım. Ee, mesela araştırılıyor. Ee, şu anda çıktı arkadaşlar karşıma.
Ee, şu anda telife takılmamak için ee, şey yaptım arkadaşlar. Videoyu sizinle paylaşmayacağım. Telife takılırım diye. Şimdi
Tsunamiler, okyanus ve denizlerde meydana gelen deprem olmasına dikkat edilmelidir. Bunun yanı sıra depreme karşı hazır olmak için almamız gereken bazı önlemler vardır. Peki nedir depreme karşı alınması gereken önlemler?
e, görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, videodan da bir çok telif yememek için şey yapmadım. Ama videoyu kanalını söyleyeyim. Veli ve öğrencilere yönelik afet eğitimi e, ve bu e, benim öğretmenim adlı bir kanalda yayınlanmış arkadaşlar bu video. E, yani hani isteyen arkadaşlar buradan da bakabilir. E, görme engellilikle alakası yok ama ben e, burada size bir şey göstermek istediğim için e, böyle bir video aradım. Heh, mesela arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere e, mesela görselde bir şeyler var. E, mesela görme engelli bunu göremiyor. Mesela betimleme yapmazsa. E, e, alan tanımak bizim için önemli. Mesela ben e, başka bir
Getirdim. Evimizdeki büyük eşyaları duvara
depremde ne yapacağımızı anlatmıyor mu? Hmm. Yani e, bazı videolardaki şeylerin betimlenmesi lazım arkadaşlar. Bunu aynı şekilde ilk yardım olarak da düşünebilirsiniz. E, betimleme dediğimiz şey nedir? Onu da bir e, anlatmak gerekirse betimleme dediğimiz şey e, bir görseli e, tarif etmektir arkadaşlar.
Yani bir görseli tarif etmektir. Örnek veriyorum. İşte Enes bir yetmiş boylarında, sarı saçlı, e, beyaz tenli e, bir çocuktur diyelim. Yani bu böyle betimlenir işte. Ya da depremde nasıl betimlersin? İşte sıranın altına çökme hareketi diyelim. Görseldeki çocuk sıranın altına sıranın altına ellerini başının üzerine koyarak çöküyor. Çömelme hareketi yapıyor. Yani çömelme hareketini nasıl anlatabilirsin? Yani artık görme engelli bunu bilir. Ha, daha iyi bir imkan varsa, yani görme engellilerle yüz yüze yapabileceğimiz bir çalışma varsa e, bunu şöyle yaparsınız arkadaşlar. Bizzat uygulamalı gösterirsiniz. Yani ya her türlü çalışma olması lazım. Yani YouTube'da videolar var diye yüz yüze nasıl görenler için yapılmıyorsa, e, görme engelliler için de YouTube'a içerik yükledik ya da başka şeylere içerik yükledik. Yüz yüze yapmaya gerek yok. Ya da yüz yüze yaptık işte e, bu e, dijital kaynaklarda yapmaya gerek yok. Böyle bir şey yok. Yani her iki kaynakta da erişilebilir olması lazım ve çoğu videonun erişilebilir olması lazım. Yani tekel olmamalı. Bilgi tek elden değil birçok elden araştırılabilmeli. Yani ben şahsen bunları savunuyorum. Ee, video da çok uzun olmasın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Deprem unutmayalım. Deprem öldürmez, bina öldürür diyelim. Gönül isterdi daha güzel bir konuyla karşınıza çıkalım ama biz de depremle ilgili böyle bir konu yapmak durumunda kaldık. Daha güzel videolarımız gelecek arkadaşlar depremle ilgili, başka konularla ilgili. Bir de şöyle bir soru sormuşlar arkadaşlar. Onun da cevabını vereyim. Bir edebiyat öğretmenimiz sormuş bunu. Bir takipçimiz aracılığıyla bana geldi. Görme engelli insanların sevgilisi olur mu? <laughs> Arkadaşlar yani normalde bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyordum ama yani şimdi deprem gibi önemli bir konumuz varken hani bu hanımefendinin sorusunu çok fazla kale bile almaya gerek duymadım. Ama hani sormuştur, cevabını verelim. Ee, yani malum bizim konseptimiz görme engelliler olduğu için e, halkımız soruyor. Bizim de görevimiz cevaplamak elbette olur arkadaşlar. E, bu soruyu neden sorduğunu da ya da bu soru sizin de aklınıza geldiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Neden sordunuz? Hani benim aklıma gelen görme engellilerin e, sevilmediğini düşündüğünüz için olabilir. Tabii şimdi bunu da açık açık birinin yüzüne derseniz, ay hayır ben öyle demek istemedim. Bu sorunun bilinçaltında o var ama. Yani neyse. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.